Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Neoverse oyununun yeni bölümüyle beraberiz şimdi. Canımız biraz azaldı on üç puan ama çok sorun değil. Yetenek puanımız da birikti ama önce görevlere, ödüllere bakalım. Bakın bir yüzde otuz can doldurma yeteneği daha var. Bunu da alabiliriz. iki yüz elli altın daha var. Bunu da düşünebiliyoruz. Bir de üç tane sıradan mor kart bize önerecek. Arasında gelişmiş olabilir, olmayabilir herhalde. Birini seçtiriyor. Şimdi biz markete bir uğrayalım. Buradan alacağım bir şey var mıydı? Yoktu. Ee, buradakileri zaten almıştık. yüze yenileyelim burayı. Bir sonraki yüz elliye çıktı. Şu sıfır bu yetenek. E, şey nesne. Şuradan iki taneyi kullanalım. Bundan sonraki e, bu unutmayalım. Sonrakilerde bunu alırız. Bir sonraki kısım öncesinde buradan bir tane de yanında alırız beğendiğimiz. Mesela üç radyoaktivite ekliyormuş. Bunu alırız. Böylelikle iki tane daha kullanırız. Toplam beşe çıkar. Güzel olur ve böylelikle o mana miktarımızı, kapasitemizi arttırırız. Yetenekleri alabiliyoruz. Güzel. Hemen bunları alabilirim ama almadan şuraya kartlara bakacağım. Bunu bakmıştık daha önceden. sekiz zırh veriyor. iki aşırı ısınması var. Geliştirirseniz dokuz zırh veriyor. Bundan bir tane var bizde. Düşmanın tüm zırhını silen. Ee, onun dışında şunu alırsak üç hasar vereceğiz ve de aynı karttan tekrar üretiyor. Tekrar ürettiği için de bu kart sürekli kendini tekrar ediyor. Ee, bunu alırsak beş zırh basıyor ve de kullanılmış kartlar, atılmış kartlardan bir tane kart çekebiliyoruz. Bu bize bir tane şut kartı veriyor. Doğrudan saldırı için. O dengesiz karttan ilk bölümlerden hatırlayacaksınız. Radyoaktivite alanı bir konstant kart. Bakın bu dikkatimi çekti çünkü radyoaktivite çok kullanıyoruz. Bir radyoaktivite ekliyoruz tüm düşmanlara her turun başında. Bakın bu çok iyi. Bunu almamız lazım. Bir de bu gelişince ne oluyor ona bakalım. Gelişince Promise geliyor. Yani bu direkt elimde olacak. E, savaşa başladığımda direkt elimde olacak. Bu büyük avantaj. Bunu bir alalım. Ondan sonra şu yetenekleri alalım. Elimizde yüz kırk dokuz kaldı. Şu e, yeteneği tabii ki şimdi alamam. Çünkü slotum yok. Bunu ve yanındakini ikisini de bu savaştan sonra eğer başarılı olursak tabii ki almayı düşünüyorum. Şimdi on bir yetenek puanımız var. on bir yetenek puanında yine zehire yönelelim. Şunu zaten tamamlamıştık. Tamamlanmamış şu var. Buna bakayım. Yani üzerimde zırh varsa aşırı ısınmamı bir düşürüyor bir sonraki tur.
Bunu geliştirirsem de iki düşürecek. Ama işte bazen düşmanlar bizden bütün zırhımızı aldığı için çok işime yaramayabilir. Şöyle zehir görseli olan bir şey var mı diye bir önden baktım. Şuna bakalım. Ee, bize saldıran düşmana radyoaktivite ekliyor. Bunu geç. Tamam. Şimdi bu arada e, savaş teknolojisini aktive ettiğimde komboyu bir canımı dolduruyormuş. Bu da iyiymiş. Ama şu radyoaktivite olayını halletmek için şu sıraya girmek istiyorum. Amplify'a karşı bağışıklık. E, aşırı ısınmayı tetiklediğimde bir bağışıklığım olacak. dört yedi eder. Şu da dört on bir eder. beş e, ne zaman diyor? E, bakayım. Radyoaktiviteyle bir düşmanı yenersen beş zırh kazanacakmışım. Bu da bu geliştiriliyormuş. Bir kere daha geliştirince de beş yerine sekiz zırh veriyormuş. Şimdi şunu bir alalım. bir. Amplify'a bağışıklık. Şuradan e, bir aşırı ısınmayı tetiklediğimde bir bağışıklık. Bir de şunu alalım. Radyoaktiviteyle birini öldürdüğümde direkt beş zırh ve bu geliştirilebiliyor. Tabi sonra bakarız. Şu bariyer içinde beş puanım olduğu zaman kullanabileceğim. Yeni özelliklerle açtık. Buradan da e, hangisini alalım diye bakıyorum. iki yüz elli altına gidebiliriz aslında. dört veya daha fazla aşırı ısınma al diyor bir savaşta ki bunu zaten alıyoruz ama elit savaş. Biz e, patrona doğru yaklaşırken gitmeyelim. Hem de yüzde otuz can doldurma özelliğini alalım. Bize e, bir de pressure yapmamız yetiyor. Yani rakibin tam canı kadar hasar vermemiz gerekecek. Bunu alırsam da aslında morlardan veriyor. Ben şuna gideceğim. Çünkü yavaştan artık tamamlamamız gerekiyor. İki tane nesneyi kullanmam şart. O bir tane gizliliği patrona saklıyorum. Evet, başlangıç için bütün gerekenleri aldık. Hemen şu radyoaktiviteyi ekleyeceğim ama eklemeden önce düşmanlara bakalım tabii ki. Şimdi şu e, pirana drone'unu alırsak bakın gerçekten güzel bu ya. Şöyle uzaklaş. Balık şeklinde bir drone. Şimdi bundaki üç tane bağışıklığı var, tamam. Bir tane de özelliği diyor ki yeni bir drone pirana çağırıyormuş. Eğer e, sarı konstant kartlardan oynarsan. O zaman bunu halledene kadar basmamam gerekiyor. Ya da baştan basacağım, basacağım, basacağım. Kaç tane geliyorsa hepsiyle uğraşacağız. Ne yapıyormuş? yedi hasar verme ve dokuz hasar vermesi var. Yani bunu arttırmak sorun olmaz ilk başta. Şuna bakalım. Şimdi bunda bir tutku var. Tutku stoklanabiliyor. Bu tutku da ona kaç tutkusu varsa o kadar zırh kazandırıyor her turu bittiğinde. Bu da her tur biraz azalıyor. Hücum özelliği var. Ne zaman ben destemi karıştırırsam iki hücum özelliği alacak. Böylece hasarı artacak. on hasar vermesi var. üç kere dört hasar. Ve de bir amplify ekliyormuş ki bunun bağışıklığını yeni kazandık. Bize ekleyese, ekleyemeyecek. Şimdi bu yedi hasar veriyor.
Biz önce radyoaktiviteyi bir kullanalım. Yerine gelen kartlara bakalım. Doğrudan şunu bitirmeye odaklanmam gerekiyor ama bu çünkü sürekli balık çağıracağı için önce şunu bitirirsem direkt e, rahat ederiz. Hemen şunu basalım. Güzel. Karıştırı seçersem iki hücum özelliği basacaktı. Ama o yeteneği basmadı şu an. Ama bu kalıcı özellik miydi diye bakayım. Yani sürekli aktif olan, evet aktif olan özelliğiymiş. Tamam, önemli değil. Hücum özelliğini basabilir. Karıştırı yapabilirim. Şöyle bakıyorum. Direkt balığı bitirmeye odaklanmak istiyorum. O yüzden bolca radyoaktivite seçmek istiyorum. Evet, şuradan psikopat ama bu da aşırı ısınma çok basıyor. Şey çünkü geliştirme kartını basamadık. Bunu bir daha bas. Güzel. altı radyoaktivite oldu bu. Şu hindrance biriktikçe elimde o özel kartı da değeri artacak. Onun dışında şunu basarak olumsuzlukları atabilir. dörtte kalkan yapabiliriz ama olumsuz şu an bir şey yok. Ondan sonra bir bakalım. Karıştırma da gelmedi. Şunu basalım. Bir manam var. Şunu şimdi kullanamıyorum. Kullanınca bir balık daha gelecek zaten. Kullanmamak daha önemli. Ekstra o zaman üç hasar verebilirim. Onu da verelim. otuz dokuza düştü. altıda zehrimiz var. Evet. Şimdilik bunu böyle devam ettirebiliriz. Evet, şimdi bu balıktan kurtulmamız lazım. Yoksa çoğalacak ve daha çok uğraşacağız. Bir tanesiyle bu kadar uğraşıyoruz. O yüzden konstantları basmayı biraz erteleyeceğiz. Bundan kurtulduktan sonra rahatça tek düşmana karşı duruma bakacağız. Gerekirse de can basma özelliğini kullanacağız. E, bu yetenek beş nesne istiyordu. Bunu unutmayalım. Şimdi sekiz hasar hepsine. Bunu bir kullan. Tamam, bu da beş bağışıklıktı. iki vardı zaten. Bunu da ekleyelim. yedi olsun. Tamam. Şu nesneyi sonra kullanacağız. Bakın burada üç oldu. Bunun iki kaldı. Buradaki de bir pressure diyordu. Rakibin kalan canı kadar vurmayı deneriz. Hemen bu turu geçelim. Şu yedi savunmamız güzel. Evet, burada Amplify'ı ekleyemedi. Çünkü bağışıklığı almıştık. Şimdi on bir hasarla geliyor. dokuz hasarla yirmi hasar. Şimdi bu özelliğimiz Hindrance biriktikçe olacaktı. Şu an iki tane olduğu için iki çarpı üç. Ama şu geliştirme kartımız olsaydı iki çarpı beş olacaktı. Şimdi bu yirmi beş var. üç tane zehiri var. Bir bakıyorum. Şunu kullanıp üç hasar almayı göze alırsam kart değişir ama gerek yok. Şunu biraz bekleteceğim çünkü aşırı ısınma artarsa daha fazla hindrance elime gelebilir. Savunmaya geçelim. Savunmayı yapalım yirmilik. Şunu kullanırsak bir de sıfırlık kart gelir.
Tamam. Bunu kullanalım. Konstant kullanmamaya dikkat edeceğiz. Şu hepsini geliştiriyordu. Bunu kullanacağım ama şimdi kullanırsam altı savunmayla kalır. on dört hasar yerim. O yüzden şunu basalım. on olduk. Karıştırma kartım gelmedi. Radyoaktiviteyi kullanalım. Yine radyoaktivite psikopat. Şu kalan bir manayla bunu kullanacağım artık. on dört savunma. Hatta bu da geldi. Harika, sıfır manayla on sekiz oldu. Tamam, bu turda en azından iki hasar yiyerek geçeceğiz. Evet, dokuz canı kaldı. Bunun dokuzunu vurabilirsek bu turda bundan kurtuluruz ve bu yandaş çağıramaz artık. Ama tabii şöyle bir şey yapmamız lazım. Buna beş hasar verirsem şu, ama bu da olmaz. Bununla iki hasar verirsem iki de radyoaktivite altı olur. yediye kalır canı, olmaz. Çünkü pressure yapabilirsem o görev de bitecek. Bununla üç vuralım. Bu karttan bir tane daha gelirse karıştırmayı kullanırım. Şu üç, şu altı. Şimdi bir tane daha lazım. Karıştırmayı kullanalım. Ondan şununla direkt yapabiliyorum üç vurmayı. Direkt e, pressure olur. Güzel. En azından o görev de tamamlanmış oldu. Geriye iki nesne kullanma kaldı. Onda yeni nesneler alacağız. Gelelim buna. üç çarpı altı on sekiz vuracak. Şu sıfırla bir kere manayı basalım. Bu manayı basıp bir halledelim. Sonra diğerlerine basarız artık. Şu geliştirmeleri falan kullanırız. Şimdi savunmaya odaklanıyorum. on yedi oldu. Hala iki manam var. Burayı sıfırlayamadığım için ne kullanalım diye bakıyorum. Bunu kullanırsam ama iki manayı da harcar. Ee, buradan iki çarpı üç ama üç o aşırı ısınma. Bunu kullanalım. Bir aşırı yükleme gelsin. Kalan bir taneyle de buna saldıralım. Bunun canı sekize düştü. Zaten yedi zehir var. bire düşecek. Biz biraz hasar alacağız, o kadar. Evet, bir hasar aldık. Şimdi bu turda işini bitirebiliyoruz. Bir canı kaldı zaten. Zehirle de biter. Direkt bitirirsem. Şunu kullanacağım. Direkt pressure. Ve işi bitti. yetmiş dört. Altınımız, bir yetenek puanımız ve e, yeni kartlara bakınca değişik bir kart görüyorum. Önce şuna bakalım. Bütün e, shooting kartlarımızı, elimizdekileri geliştiriyor ama zaten gelişme kartımız olduğu için bunu almama gerek yok. Bunu alırsak üç hasar veriyoruz ve rastgele shooting oluşturuyor. Onu da geç. Radyoaktif şarjör diyor. dört zırh alırsın ve bir tane radyoaktiviteyi tüm düşmanlara e, ne zaman shooting kartı oynarsam e- ekleyecekmişim. Geliştirirsem de altı savunması var.
Ama bu iki mana kullanıyor işte. O kötü. Bunu almayacağım. Geç diyorum. Evet, şimdi şu olaya dönelim. Canımız elli sekize indi. yedi nokta dörtten yirmi bir nokta dört, yirmi bir nokta sekiz, yirmi iki nokta iki. yirmi iki doldurursa yetmiş seksene geliyor zaten. Şu an bende eksik olan on altı. Bir tanesini kullanıp doldurabilirim aslında. Şöyle kullandım. Güzel. yetmiş dört oldum. Bir tane zaten yüzde otuzum duruyor. Bir tane de yüzde yüz doldurma hakkım duruyor. Görevlerden bir tek kalan şu. O da iki tane nesne kullanmam gerekecek. Hemen bu bölümün sonunda bir markete gidelim. Şu iki nesneden sıfır olanı bir alalım. Ee, bu hedefteki bütün buff'ları kaldırıyormuş. Bunu bir alalım. Onun dışında bir de şu radyoaktivite eklemeyi alalım. Satın. Güzel. Onun dışında buradan alacağım bir şey var mı diye şöyle bakıyorum. Yok. Burayı da yüz elliye yenile diyeceğim. Evet, şimdi artık yetenek e, alabilirim tekrar ama şöyle bakalım. Şimdi bu kart benim aşırı ısınmamı üzerine beş ekleyerek hasar verecek. iki manayla yapıyor bunu. Bunu alırsam bütün düşmanlara ne zaman artı dört aşırı ısınmaya ulaşırsam bir radyoaktivite ekliyor. Bu güzelmiş. Şu bomba yüksek hasar veriyor ama herkese veriyor. Monopoly'yi alırsak bütün düşmanların zırhı ne kadarsa bana da o kadar zırh veriyor ama tek kullanımlık. O yüzden düşmanların yüksek bir durumu olduğunda kullanmak için hep elde tutmak zorunda kalacağım. Gerek yok. Bu iki tane delici hasar alırsam iki de e, hücum özelliği kazanacağım. Burada da ganimet özelliği ekliyormuş. Sonraki saldırımızda ne kadar hasar verirsek o kadar e, altın kazanacağız. Buna da gerek yok. Bunları içinde bir tek şunu alırsak alırız. Geliştirirsek de bir manaya üç hasar. Ama niye düşürüyor? Onu da almayalım. Şu da sıfıra düşmüş. Buna gerek yok zaten şu an. Yeteneği alalım şuradan. Şu iki yeteneği de alınca ben burayı iki yüz altında yine yenilemeyi düşünebilirim. Yetenek kısmına geçelim. Ee, buradan geliştirilebilir olan şu vardı. Bunu yaparsam e, radyoaktiviteyle biri öldüğünde beş zırh alıyordum. Bunun yerine sekiz zırh alırım. Şunu geliştirirsem de aşırı ısınmam varsa, yok pardon, zırhım varsa sonraki tura geçtiğimde aşırı ısınmam bir düşürüyordu. Bu iki düşürecek. Ee, bunu da alabiliriz. Ya da şunu açabiliriz. Bir nesne slotu açıyormuş. Gerek yok.
Şuraya bakıyorum. Aslında beş puan bekleyip şunu açacaktık. Bunu unuttuk. Bir beş puan olsun diye bekletelim. Tamam, o zaman hazırız. Bir sonraki bölümde buradan hemen devam edeceğiz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen abone olarak destek vermeyi unutmayın. Çünkü sizi takip eden arkadaşların sayısı arttıkça bizim için faydası oluyor. Beğen ya da beğenmeme butonunu kullanarak da fikrinizi belli edebilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Ben sizden gelen her yorumları mutlaka okumaya çalışıyorum. Şimdiden tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.